Salam dostlar, necəsiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlerle birlikte Temu siparişlerimi atacağım. Temu'dan e, kargomuz geldi. E, e şirketinden geldi kargomuz. Gelin atmağa başlayalım. Gelin atmağa. Biraz sesli olabilir, özür dilerim. İkinci bağlamımızdır. Gelin bir şey var. almışam. Almışım. Bir, bir şey Çok tüklü, güzel gözəl Belədir. Bu da yazı yazılı. Böyle bir ipi var. Bir ki bunun arkasında bakın böyle bir bezek var. Kız yüzü gey. Ben çok beğendim. Çok yumuşaktı. <laughs> bir gel kargomuz atsa. Bir gel kargomuz alaha. Ee, ben kalem sipariş vermiştim. İçinden üç tane kalem çıkar. Bir de bir neçe bilmiyorum sayını. Bir neçe de kalem çıkar. Kalem zafer çıkar. Yani kalem çıkar. Gel bakalım. axım belədir. İçində ə, bir neçədə qələm var, çoxlu həftə. 3-4 qələm göz var. Qələmin içində bir neçədən azpas və 3 də. Fəti son iki balonunuzsa oh. 10. Hmm. Bu elə bir şey var. Bu, de görsüz nədir? Böyüdücüdə kitabımıza də oxuyanda, hə, ha, hər hansı bir yazını oxuyanda belə yazının üzərlə tutursunuz, oxuyuruq. Belə yazının üzərinə yazılar var. Belə tutub böyüdücünü oxuyuruq. Qazma almışıq. Gəlin. Belə bir şey var. Bu gəlin bunu ataq. Bununla olduğu sözü də deyək. Gəlin baxaq. Mətbəx üçün də, mətbəxə belə asırlar. Marketdən gələn e, torbaları, paketləri içində yığmaq üçündür. Belə. Gəldik. Sonra Hı -hı, mənim ürəyim, mən bunu çox seviləyəldim. Bu stiker almışam. Həmin ağsaq. Lizadat almışam. İçində 100 ədəd belə kvadrat var. Baxın, görünə gözəldir. Baxın, məsələn, birində belədir. Digərində belədir. Çox. Gəlin bura qoyum, siz baxın. Göründə gözəldir, patşəkə ha şəkildə. Baxın, hətta çiməndə belə ə, qızı ə, bir dənə çiməndə belə əşyalar var. Çox gözəldir. İnamod gözəldir. Neyse ki güzel bir stikle bu stikeler gösterdim. Böyle <laughs> diğer bağlama, bağlamamıza geçelim. Böyle bir şey var. Gelin bakalım bu nedir? Böyle bir sürmemiz var. Bakın görünüyor ne güzel Bu anam için sürmedi. Özüme gözdelemi aldı. Oh, böyle bir, şey. hmm. bir şey var bu Aa, hmm. gelin açalım göstereceğim size bu bir e, kolbağdır İkili kolbağdır bakın böyle bir kolbağdır böyle, böyle bir kolbağdır bunu böyle bağlayarak gelin kolbağını göstereyim size bakın böyle bir kolbağdır bu deyleme göre gülmüştür ya. Belədir. Bir de gel bakalım nasıl keçer. Yine bir aksesuar. Yine bir aksesuar. Belədir. Bu da bir şeydi. Olmaz. Yok. Bu bir setti belə. Bu da e, diğer kimi yumru yumru daireciklerdi. Ya Alikse. Aha. Bu, bunu, bunu anormal qanunbuzunaldı. Bu şeydir. Makiyaj edəndə saçımıza, qılımıza, makiyaj edəndə makajımız saçımıza və ya qollarımıza deyilməsiyə bir şeydir. Baxın, bunları belə qollara taxırlar makiyaj edəndə. Amma qollara tax tam belədir. Maksaj eləyəndə də deməsə, məsələn, aldığımız sürməni belə vuranda saçımıza dəyməsin deyə, bunların isə batmasın deyə belə qollayırıq. Həm də ki, üzümüzə, üzümüzü yuyanda qolumuza su axmasın deyə belədir. Bu yaxşıdır. Bəli, mən videonun axırına ki, bunu taxacam, çox bəyəndim özüm də. Digər <laughs> indi də belə bir şeydir. Bu temizlemek için hamamın kafesini yani temizlemek için böyle buradan tuttular böyle böyle sürtüler yani, bu şey içindi mesela hamamı kafede zada takırsan e, ıı, takır takır ıı, sonra ise onun üzerine peynirle yapın başka şeyler koyru bakın içinden yapışkanla çıktı böyle burada yapışkan var bunu çıkardık belasını sonra ise bunu da həmin şeyin üzerine ve bura fel koyuruq bura başka şeyler koyuruq ve diye diğer şeyler sonrakine baxaq aha bu şeffaf da değil bilmirik hadi gel atak bel atak bu mikserdir baxın belədir görenlerin suyu Bakın böyle bir mikserdir Mesela kahve yiyen de Türkler demiş kahve yiyen de kahvenin eğer köpüğü yoksa bununla bile kahvenin karıştıran da köpüğü tutar. Değil mi? Buna göre. Böyle yiyebilirdim. Böyle bu bahşesi, Ben Bu böyle bir müşteriydi. Ben bunu açtım. Mesela burada düğmesi var. Bu birinin, indi ikinci seviyededir. Üçün, e, iki, birinci seviyededir. Birinci seviye. İkinci seviye. Üçüncü birinci seviye. ikinci seviye. Üçüncü seviye. Her yeri ə eləmə olur. Digər i̇şte, iki tay. O, çox gözəldir. Dostlar baxın, yenə hələ şaftinc. Bu məlumdur. Haqıq. <laughs> çox şirin də. diğer bazımı ya. Bu, bu, nerede böyle bir şey var? Bu koftadır. Bu mene bir koftadır. Böyle bir olmaz oh, güzel diye. Böyle böyle oldu. Çok güzeldi. Siz de nice de Sen de böyle hızlı var. Ben çok beğendim. <laughs> Belki de gelme Bir devam etmiş. Şakit de artık yine bir. Ee, bu ise Fatıma'dı. Bu Fatıma'dı Şakit'ti. Açık. Bakın da güzeldi. Çok güzeldi. Güzel bir Şakit'ti bu da. Hem işte ve biraz Böyle. var. Ay. Belki yine onun arkası da var. Çıkın, çıkın. da hayla... Çıkın. Bizim Çıkın. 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 Aha, Çıkın. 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 Çiko yine geldi. Böyle burada bir tane kutu bağlamamız var. Belli burada böyle bir şey var. Atılır. Kaçı var orada. Kaçı yine atıl. haz mədəbələri yığmaq üçün ana malıdı. Ramak tez mələmləri yığılır. Şal. Bəli bu şkaftçına qoymaq üçün ətirlə ətirdir. Gəl. Bu. Gülsətok. Ay, bu insiz inamoz gözəldi. Baxın belə içində bir neçə dənə var. Çox gözəldir. İrsi yəni qoxusu inamoz inamozdur. Digərinə keçək. Bir şey Peki, bir tane var. Bir tane var. Bu da bir e, makina e, malzemeleri yığma bir çantadır. Bakın, Bakın şeyin yanında e, böyle başka malzemeler yığma bak, bak. Bakın bunlar düzenli düzenli koyduk. Böyle var. Bəli, baxın, burada yenə bir çırqa var. Dadam. Baxın. Bu anam özünə alıbdı. Əli, mə baglamamızın sonuncu əşyasına baxaq. Sonuncu var. Bəli, sonuncu bağlamamız. Amma hələ başqa bir torba da var. Yekə. Gəl baxaq.

Hazırsınız. Hadi dostlar, diğer bakalım Dö -dö -dö. Ee, bu şey. Kişi... Dedem. bu set şu şu ki bu şey Kadın için, anam için bir tane kapşonlu bir ceket. Kapağı da var, birer kapağı var. diğer babamın da sonucu baklava. E, bu ise telefon koyandı. Ben de plastikte koyma olur. Gelin size göstereyim. Açıp aydın. Böyle bir şey çıkmış. Bunun arkasında böyle yapıştıklarını var. Dostlar, bağlamalarımız bitti. sizə nəzərinizdən çatdırım ki, bu qədər şeyə endirim kuponu vasitəsilə 30 manat pul vermişəm. Bəlli təciblədiyinizi bilirəm. 30 manat, hamısı 30 manat. Sağ olun dostlar. Başqa bir videoda yenidən görüşənədək. Sizə çox-çox öpürəm. Gecəniz xeyir.